Erdoğan.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İyi seyirler.
Wow, I can't believe I have to do this.
Arkadaşlar, Brawl Stars oyunlarında ultisini en çok dolduran, yani çabuk dolduran ve kendisi dolduran oyuncular hepsi güçlüdür. Arkadaşlar, ben Brawl Stars'ta size sunacağım karakterlerden bir tanesi de o yüzden Edgar. Arkadaşlar, Edgar mükemmel bir güce sahip oldu banlanmadan sonra. Arkadaşlar, Edgar o kadar güçlü bir karakter ki ultini kullanınca hızlanıyor.
I have to do this.
Ultisi 1000 hasar veriyor. Arkadaşlar, bu kadar güçlü bir karakterin bir tane özelliğe gitmesi gerekli bence. Sizce arkadaşlar? Hem bence gitmeli. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Gitmeli mi gitmemeli mi?
Arkadaşlar, bu arada Darryl atamadı.
Arkadaşlar, savunmamız şu anda güzel dayanıyor.
Arkadaşlar, bir de size bir önerim var. Sakın adam doğduğunda öyle favori açılar atmaya çalışmayın. Aynı siz Darryl gibi olabilirsiniz. Değil mi?
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar, ben susuyorum. Siz de.
Do this if I wanted to.
Bu maçımızda yenildik. Şimdi diğer maçımızda arkadaşlarımızla birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar, bu arada benim en sevdiğim karakter Mortis. Ama bize Mortis çıkmıyor nedense.
Arkadaşlar, diğer arkadaşımızı bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar, bu arada şu bu Tunan bizim kuzenimiz.
Time for I'm too good.
Sanırım arkadaşıma bir tane arkadaşımız şey oldu. Arkadaşımız yenildi. O yüzden öldü, şu anda gelecek.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar şimdi bu arkadaşımızla birlikte oyun oynayacağız. Hangi karakteri seçmeliyiz? Arkadaşlar gelin Frank'le bir oynamaya deneyelim. Ben istiyorum, siz şimdi de izleyin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an durumlar 1-1. Gole atan kazanacak. Ve onlar yendi herhalde. Oo, yenemedi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çizgide durdu. Mükemmel bir şey. Şu Jacky çok iş çıkartıyor başımıza.
Aynen arkadaşlar, Erdoğan dediği gibi başıma çok iş çıkartıyor Jacky.
Arkadaşlar o klanı Rayhz'i öldürebilseydik belki bu oyunu biz kazanabilirdik.
Arkadaşlar şu anda oyun çok çekişmeli gidiyor. Ve topu yine kurtardım arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkıntılı bu oyunda. Hepsinin ultisi dolu. Arkadaşlar çok zor durumdayız. Herhalde yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.